Merhabalar değerli Rüzgar Gayrimenkul takipçilerimiz. Bugün sizler için bir mahallemizde bulunan toplamda 2500 metrekare alana sahip arsadan bahsedeceğim. Arsamız görmüş olduğunuz gibi arkamda duran kısım. Toplamda 25 metre resmi kadastro yoluna cephe, 115 metre uzunluğu olan bir köy içinde bulunan arsamızdan bahsedeceğim. Arsamız Balıkesir'in Gönen ilçesinde 5 kilometre mesafede bulunan bir mahallemize bulunmakta. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Arsamızda herhangi bir harfiyat söz konusu değil. Direkt yapı ruhsatlarımızı aldıktan sonra, resmi başvurularımızı yaptıktan sonra inşaat yapma iznimizi alabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi düz bir zemine sahip. Köyün hemen ne çok içinde ne çok dışında, hemen hemen şöyle kısmi köyü de gösterelim. Hemen köyün kenarında bulunmakta. Rahatlıkla girip çıkabileceğimiz bir yolumuz var. Diğer evlerimiz, komşularımız var çevremizde. Ufak ufak aşağı doğru ilerleyelim. Arsamızın bulunduğu bölgede bazen böyle çeltik arazileri işte var mı çevresinde, çok mu, işte sinek çok oluyormuş diye soruyorlar. Ona da kısmen cevap vermiş olayım. Bulunduğumuz köyde çeltik arazisi %10 ekimi var. Yani %10. Hani neredeyse yok desek yeri var. Bunu da dipnot olarak söylemek istiyorum. Devam edelim. Yani tarlamız düz. Bazen öyle yerler oluyor. Bir sürü harfiyat işi olmuş oluyor. Bir sürü harfiyat işi olmuş oluyor ama burada öyle bir şey söz konusu değil. Tarlamız o. Görmüş olduğunuz mavi branda var. Mavi yeşil bir branda var. Mavi yeşil brandanın oradan başlıyor. Şöyle ortasına doğru devam edersek bittiği noktada, yani daha şu an ortasında değiliz. Bittiği noktada burası. Şurada bir sırt var. Görmüş olduğunuz gibi buraya kuru tarım ilgileniyor. Kuru tarım ekiyorlar. Yerin düz olması bence çok büyük bir avantaj. Yani harfiyat işi deyip geçmeyin, o da bir maliyet söz konusu oluyor. Ulaşımı çok rahat, çok kolay. Yaz kış. Yaz kış. Başınız ağrısa hastane şurada 2 kilometre. Hani başınız ağrısa sadece Allah göstermesin. Hastane 2 kilometre mesafede. Hani Gönen'in şehir içerisinde olduğu gibi kaldırıp telefon taksi çağırsanız gelebilecek bir pozisyonda. Biz genellikle buralarda pek taksi kullanmıyoruz. Tabii talip olacak müşterilerimiz büyük şehirlerde yaşadıkları için yani onlar <laughs> taksi çağırsalar 5 dakikada buradalar yani.
Şu an kısmen ortasında gibiyim yerin. Görmüş olduğunuz gibi evinizi bu bölgeye diğer komşularımızdan da biraz uzakta olmak kaidesiyle bu bölgeyi inşa ettiğinizde ön bahçenizde istediğinizi yapın ve kalan diğer kısmına da ekmek istediğiniz meyvelerinizi, işte ne bileyim <clears throat> çeşitli erik olur, şeftali olur. Yani ceviz ekmek isterseniz belki ceviz yetiştirmek istiyorsunuz, fidancılık yapmak istiyorsunuz. Yerimizin metrekaresi 2500 metrekare. Gönen ilçesine 5 kilometre mesafede bulunan 2500 metrekare alana sahip köy içi bir arsadan bahsediyoruz. Tekrar altını çizmiş olayım. Devam edelim. Biraz sonra size resmi kadastro yolumuzu göstereceğim. Gel hayatım. Dümdüz yer. Havaalanı gibi. Dümdüz. Şöyle yapıp devam edersek resmi kadastro yolunda daha iyi anlayacağız. Aracımızın bulunmuş olduğu yerle burası resmi kadastro yoludur. Yani şu an ben yolun üstünde bulunuyorum. Sınırımız buradan başlıyor. Yani sınır taşımız böyle buradan başlıyor. Şöyle gösterirsen 24-25 metre bu şekilde mesafesi var. 115-120 metrede bu şekilde mesafesi bulunmakta. Şu an resmi kadastro yolunun üstünde gidiyorum. Çünkü arsa olsa dahi resmi yolumuz olmazsa hiçbir şekilde yapı izni alınmaz değerli takipçilerimiz. Bunu özellikle söylüyorum. Arsa olsa dahi resmi yol yoksa hiçbir şekilde yapı yapma izni, ruhsatı kesinlikle alınmaz. Ama bizim yerimizde böyle bir şey söz konusu bile değil. Aracımızın durduğu yer resmi kadastro yolu. Az daha ileri gideceğim. Diğer tarafta bitireceğim videoyu. Biz hemen böyle burada bıraktık.
Diğer komşularımız var. İşte ev yapmışlar kendilerine. Resmi yolumuz böyle buradan devam etmekte. Şöyle bir daha hem tarlayı gösterelim, arsamızı gösterelim. Aracın az pullukların bulunmuş olduğu yer bizim arsamızın, köy içi arsamızın başlamış olduğu nokta ve yukarı doğru devam ediyor. Orada gördüğünüz sırta kadar devam etmektedir. Şu anda resmi yoldayız. Devam ediyoruz. Camiyi fark ediyorsunuz şayet videoda. Köyün hemen içerisinde sayılır. Köy meydanı, caminin olduğu yer köy meydanı. Ne kadar köyün içinde ya da kıyısında olduğumuzun bu bir göstergesidir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda tekrar görüşmek ümidiyle sizlere Allah'a emanet ediyorum. Yerimiz şimdiden talip olacak değerli müşterilerimize hayırlı olmasını diyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.